Borsa Mühendisine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu kanalda borsa ve endekslere odaklanıyoruz. Tüm bu bağlamda gelir kapımızı nasıl büyütebiliriz, yeni fırsatları nasıl yakalayabiliriz bunlar hakkında konuşuyoruz. Bu bağlamda bize en sık gelen sorulardan biri de Forex'te işlem açmak. Forex dediğimiz şey arkadaşlar bir para birimiyle başka bir para birimi arasında trade etmek aslında. Yani diyelim ki dolar euro paritesi veya Türk lirası Japon yeni paritesi gibi düşünebilirsiniz. Veya o ülkenin finansal politikalarını takip ederek ona göre işlem alıyorlar. Sadece bunlarla da sınırlı değil arkadaşlar. Emtialar üzerine de alım satım yapma gibi bir sektör var aslında. Örneğin petrol, kahve, mısır gibi ürünleri de alıp satabiliyorsunuz, işlem açabiliyorsunuz. Ama bunlar oldukça düşük volatiliteye sahipler. Yani belki günde %0,5, çok hareketli ise %1-2 kımıldıyor. Böyle bir ortamda da elbette kaldıraca ihtiyaç duyuluyor arkadaşlar. O yüzden Forex demek aslında bir bakıma kaldıraçlı işlem demek. Finansal piyasalarda olan herkesin bildiği bu işlemler bazen kafa karıştırıcı olabiliyor. İnsanlar Forex işlem açarken hangi araçları kullanacağını bilemiyor. Aslında Forex işlem açmanın onlarca farklı yolu var. Ancak bugün çok ünlü bir kripto para borsası olan BingX üzerinden Forex nasıl açılır bunun hakkında konuşacağım. Elbette şaşırıyor olabilirsiniz. Kripto parayla Forex'in ne alakası var diye. Ancak BingX sadece kripto paraları kapsayan bir kripto para borsası değil. Emtialar, Forex, hatta endeksler üzerinde bile alım satım yapabiliyorsunuz. Eğer bu borsaya hala kayıtlı değilseniz açıklamalardaki linkten kaydolabilirsiniz. Bu alım satımlarınızda güzel bir komisyon indirimi sağlayacak. Bu videoda sadece Forex'e, emtialara ve endekslere odaklanacağız. Para çekme, para yatırma veya BingX'teki o diğer kripto para fırsatlarını değerlendirmek istiyorsanız da kartlar bölümündeki videoyu izleyebilirsiniz. Kaydolduğumuz ve içinde para olan bir hesaba ihtiyacımız var elbette. Assets kısmına tıklarsanız arkadaşlar burada paranız gözükecektir. Burada dikkat etmeniz gereken şey birden fazla hesabın olması. Yani fonlama hesabı, futures hesabı, copy trade hesabı bunların her biri ayrı. Bizim kullanacağımız şey futures account olacağı için paramızın orada olduğundan emin olmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi benim param fonlama kısmında arkadaşlar. Bu spot kripto para alımı için kullanılabilir. Bu parayı futures kısmına aktarmak için arkadaşlar futures kısmına geliyoruz. Transfere tıklıyoruz. Burada fonlamayı seçiyoruz. To kısmında standart futures'ı seçmemiz gerekiyor. Biz forex, endeks bunlara odaklanacağımız için paramızın burada olması lazım arkadaşlar. Diğerleri kripto ile ilgili. Bu kısımda all diyoruz. Hepsini atayım ben.
Paramız buraya geldi. Gördüğünüz gibi buradan da yine Standard Futures sekmesine tıklarsak yaklaşık 30 USDT'mizin olduğunu görebiliyoruz. Peki işlemleri nasıl açacağız? Peki alım satımlarımızı nereden yapacağız? Derivatives kısmına tıklıyoruz. Buradan Standard Futures'a tıklayacağız. Burada standart bir aslında vadeli işlemler paneli var. Çok kısa bir şekilde size bunlardan da bahsedeceğim ama daha önce başka bir araç kullandıysanız onunla aynı olduğundan emin olabilirsiniz. Oldukça basit bir arayüz. Bitcoin kısmına tıkladığımızda burada Forex, endeksler ve emtialar kısmını görüyoruz arkadaşlar. GameFi, Ton bunlar kripto ile ilgili. Bizim odaklanacağımız bu üçü olacak. Size önerim buradan ilginizi çekenleri kaydetmeniz, yani favorilerinize eklemeniz, daha sonra favorilerden direkt oraya gidip işlem açmanız olacak. Forex'e bakalım. Elbette en popüler parite Amerikan dolarıyla Euro olacak. Onu hemen bulalım. Euro USD. Bunun dışında USD Kanada'yı ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi burada onlarca farklı parite var. Bu kısımda ise birçok ülkenin endeksini görüyorsunuz arkadaşlar. Örneğin Hong Kong Tech'e bakalım. Bu kısımda ise birçok ülkenin endeksini görüyorsunuz arkadaşlar. Teknoloji hisselerini baz alan bir endeks. Bu şekilde aslında grafiği inceleyebiliriz. 15 dakikalık, 1 saat, 4 saat hiç fark etmez. Bu panel TradingView ile entegre olduğu için kafamıza göre çizimler de yapabiliriz. Buradan indikatörleri de kullanabiliriz. Mesela RSI ekleyelim. Burası oldukça kullanışlı bir ortam. Buradan da DAX'ı ekleyelim. Bildiğiniz gibi Almanya endeksi. FTSE'yi ekleyelim. Bu da İngiltere ile ilintili bir endeks. Bunların dışında bir de dediğim gibi emtialarda işlem açabiliriz. Altın, gümüş veya işlenmiş petrol, işlenmemiş petrol. Gördüğünüz gibi burada aslında çok fazla seçenek var. Soyaya kadar var arkadaşlar. Yanılmıyorsam mısır da vardı. Evet, burada kakao var. Peki bunlarda nasıl işlem açabiliriz? Bunu size göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle yukarı yönlü bir işlem mi açacağız yoksa aşağı yönlü mü? Buna karar vermemiz lazım. Açıkçası buradan long girebiliriz. Hani tabii ki detaylı da bir araştırma yapmak lazım ama RSI'ye bakıyorum ve hani burada da destek seviyesine yakın olduğunu varsayıyorum. Diyelim ki long yönlü işlem açacağız. Paramız burada gözüküyor ve ben bunun yalnızca 10 dolarıyla işlem açmak istiyorum. Gördüğünüz gibi burada fiyat girme yeri yok. Ama mesela market değil de şu kısma tıkladığımızda trigger kısmında bir tetikleyici kullanabiliyoruz. Mesela burada diyorum ki arkadaşlar 6500'e gelirse 10 dolarlık işlem açalım diyorum. Yani bir çeşit emir veriyorum aslında. Markette ise işlemi hemen açar. Buradan kaldıracımızı ayarlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi maksimum 8 kaldıraç var. Yine abartmaya gerek yok. Biz 3'ten ilerleyelim. Her ne kadar bunlar kripto kadar volatil olmasa da yine de düşük kaldıraç riski yönetmek için en iyisi arkadaşlar. Bunun dışında bir de gördüğünüz gibi take profit ve stop loss kısmı var. Bunları seçelim.
Burada bilmeyenler için açıklama yapmış. Ne zaman kâra alacağımızı veya ne zaman zararına satacağımızı da buradan yazabiliriz. %50'lik bir artışta take profit yapabiliriz mesela. Burada otomatik seçimler var. %10'luk bir kar sizin için yeterliyse bu 10 dolar için 1 dolar oluyor tabii. Bunu seçebilirsiniz ve zararınızı nerede durdurmak istiyorsunuz? Onu da %5 dedim. Bu şekilde ayarlama yapabilirsiniz veya direkt USD deyip fiyatı girebilirsiniz. Örneğin 7800 diyelim. Satış olaraksa 5850 diyelim ya da düz 5800 diyelim. Güzel bir setup oldu arkadaşlar. Profit ve stop loss'un olayı şu aslında. İşleminizi açtığınız an iki emir daha vermiş oluyorsunuz. Eğer fiyat yukarı çıkarsa bir noktada kârı alıp çıkıyorsunuz. Ama aşağı düşerse de zararınızı bir yerde durdurmuş oluyorsunuz. O yerleri seçmek için kullanıyorsunuz. Bunları kullanmak zorunda değilsiniz ama risk yönetimi için gerçekten çok akıllıca araçlar. O yüzden kullanmanızı öneririm. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bu işlemi açmak için marketin açık olması lazım bu arada. Bunlar bildiğiniz gibi kripto paralar gibi değil. Belirli saatte açılıyor, belirli saatte kapanıyor. Şu anda açık olan bir paritede size tekrar göstereyim bunları. Şu an bu endeks açık arkadaşlar. Bunu görmek için biraz aşağıya kaydırmanız yeterli. Bu pariteyi kullanabileceğiniz saatlerde gözüküyor. Hafta içi neredeyse günün tamamı kullanabiliyorsunuz. Cuma günleri sadece bir saatlik bir kapanış var. Hafta sonları ise tüm endeksler gibi bu da kapalı. 15 dolarlık 3 kaldıraçlık bir short emri vereceğim. Kârı alacağımız noktada 18.000 bölgesi olsun. Burayı değiştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada yüzde olarak yazmanızı istiyor. Direkt ben hani %25'lik bir kar alıp çıkacağım da diyebilirsiniz. Ama fiyat girmek daha mantıklı bence. Stop loss'umu da böyle biraz daha yukarı çekeyim. 24.000 diyeyim arkadaşlar. Güzel bir setup oldu. Eğer daha önce işlem açmadıysanız ekrana böyle bir şey gelecek arkadaşlar. Bunu onaylamanız gerekiyor. Next deyip buradaki soruları yanıtlamanız lazım. Bu kaldıraçlı işlemlere uygun olup olmadığınızı aslında ölçen bir test. Standart her borsada olan sorular. Evet, testi geçtikten sonra tekrar aynı panele geliyoruz. Short diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi emrimiz Open Orders kısmına eklendi. İşlemimiz gerçekleştiğinde My Position kısmına gelecek. Oradan da işlemimizi yönetebileceğiz arkadaşlar. BingX borsası hakkında daha detaylı videolarımız da var. Söylediğim gibi onları da izleyebilirsiniz veya hala kayıtlı değilseniz açıklamalardaki linki kullanarak kaydolabilirsiniz. Gerçekten kullanışlı bir borsa. Sadece kripto para yatırımcıları için değil, aynı zamanda genel olarak finansal piyasaları takip eden insanları da kapsıyor. Kendinize çok iyi bakın ve Borsa Mühendisine hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.